Sevgili dostlar merhaba. Bugün 28 Şubat 2021 Pazar. Bu videomuzda sizlere erik ağacına yarma kalem aşısı nasıl yapılır onu anlatıp göstermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz erik ağacımız. Ben bunu fidancılardan aşılı can eriği diye almıştım. Ancak mor bir erik çıktı. Benim istediğim bir tür olmadığı için ben bunu kendim can eriği aşılayıp türünü değiştirmek istiyorum. Ve bu işlemi yaparken sizlere nasıl yapıldığını anlatıp göstermeye çalışacağım. Öncelikle ben anacımızı yerden 1 metre kadar yukarıdan kesiyorum arkadaşlar. Sizler istediğiniz bir noktadan kesebilirsiniz. 40 santim, 50 santim. Şimdi arkadaşlar anacımızı kestik. Sıra aşı kalemlerini hazırlamaya geldi. Aşı kalemi nasıl hazırlanır? Şimdi sizlere onu göstermek istiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi benim elimde geçen yılın sürgünlerinden bir tane aşı kalemi var. Can eriği aşı kalemi. Ben bunu dün kestim. Öyle herhangi bir yerde bekletip kullanmıyorum. Dün kestiğim bir sürgün. Şimdi bundan aşı kalemi alacağım. Nasıl alındığında sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar şuradan yaklaşık 15-20 santim kadar kesiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Daha sonra aşı kaleminin şuradan yontuyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 4-5 santim kadar şu şekilde. Şimdi bu yonttuğumuz kısmın tam arka tarafına, yani zıt tarafına tekrar kesiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Keserken biraz şu şekilde yatay tutuyoruz ki şu kısımda kabuk bırakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu kısımda kabuk bırakmıyoruz. Şu kısımda kabuk bırakıyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inceden kalına doğru bir kabuk bıraktım ben. Şimdi arkadaşlar şu kısımdan ben şu şekilde bir kesik atıyorum. Bunu anacımızı daha iyi oturması açısından şu şekilde burayı yine kesip düzeltiyorum arkadaşlar.
Yine gördüğünüz gibi şuradan aynı hizadan şu kısma aynı şekilde. Tabi şu kabuklu kısmını kesmiyoruz arkadaşlar. Onu dikkat edelim. Evet arkadaşlar, kalemimizi hazırladık. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Şöyle elimde kesici bir alet var. Bir elimde keser. Bu bıçak olur veya herhangi bir kesici alet olur. Bununla anacımızı şu şekilde yarıyoruz arkadaşlar, tam ortadan. Evet arkadaşlar, anacımızı yardık. Görmüş olduğunuz gibi tam ortadan ikiye böldük. Şimdi bu yarık kısma kalemimize yerleştiriyoruz. Kalemimizi aldık. Eğer burası biraz sıkıyorsa şu şekilde tornavida yardımıyla açıyoruz. Kalemimizi şu şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kalemimizi yerleştirdik. Arkadaşlar burada en önemli nokta anacımızın kabuğu ile aşı kaleminin kabuğunun birbirinin temasını sağlamak. Eğer bu teması sağlayamazsak, kaydırırsak ileri geri aşağı yukarı, o zaman aşımız tutmaz. Buna çok dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi birinci kalemimizi yerleştirdik. Ben burada iki tane aşı kalemi kullanmak istiyorum. Bir tanesi tutmazsa diğeri tutsun hesabı. Biraz da garantiye almak istiyorum işimi. Sizler tek kalemde kullanabilirsiniz. Şimdi diğer kalemimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu kalemimizi de hazırladık. Şimdi bunu da buraya yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, yerleştirdik. Gördüğünüz gibi kalemimizle anacımızın kabuğunda birbirine temasını sağladık. Israrla üzerine vurgu yapıyorum. Anacımızın kabuğuyla aşı kaleminin kabuğunun birbirine temasını sağlıyoruz arkadaşlar. Teması sağlayamazsak aşımız tutmaz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aşı kalemlerini yerleştirdik. Şimdi diğer aşamaya geçiyoruz. Ben şu görmüş olduğunuz yarıkları ve aşı kalemlerinin olduğu bölgeyi Streç filmle sarıyorum. Bu streç film normal marketlerde satılan, evlerimizde kullandığımız streç filmlerden aldım ben. Streç film daha kullanışlı ve işimi kolaylaştırdığı için ben bunu tercih ediyorum. Sizler de kullanabilirsiniz. Bunu buraya sarmamızdaki amaç arkadaşlar, aşı kalemlerimiz hava almasın, nemini kaybetmesin. Nemini kaybeder, hava alırsa aşılarımızın tutma oranı düşer arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bir önlem alıyoruz. Streç filmle sarıp aşı kalemlerinin hava alması önleyip nemini kaybetmemesini sağlıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar sardık. Evet arkadaşlar, streç filmle sardıktan sonra şimdi diğer bir aşamaya geçiyoruz. Diğer aşama, buraya bir tane poşet yerleştirip içine toprak doldurmak olacak. Ben şu şekilde elimde bir tane fide poşeti var. Şöyle alt kısmını kesiyorum. Kestikten sonra gördüğünüz gibi iki tarafı açık bir poşet haline geldi. Ben bunu buraya şu şekilde takıyorum arkadaşlar. Daha sonra şu ip yardımıyla sıkıca bağlıyorum. Evet arkadaşlar, poşetimizi bağladık. Şimdi görmüş olduğunuz şu kısma yine aşı kalemlerinin hava almasını, sıcaktan soğuktan etkilenmesini önlemek için toprakla dolduruyoruz. Arkadaşlar ben toprak kullanmayı tercih ediyorum. Aşı macunu kullanan arkadaşlarımız da var. Ben aşı macunu kullanmayı tercih etmiyorum. Kimseye de tavsiye etmiyorum. Şu şekilde arkadaşlar nemli yerden toprağı alıyorum ben. Evet arkadaşlar, toprak doldurma işlemini tamamladık. Gördüğünüz gibi şu şekilde toprağımızı doldurduk. Şimdi diğer bir aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Son olarak ben aşı kalemleri yine nemini kaybetmesin, sıcaktan soğuktan etkilenmesin diye şu üst kısımlarını şu görmüş olduğunuz Boyayı kullanıyorum. Normal hırdavatçılarda bulabilirsiniz. Su tut diye geçen plastik bir boya. Ben şu şekilde sadece üst kısımlarına boyadan sürüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aşı yapım işlemini sonlandırmış bulunuyoruz. Erik'te yarma kalem aşısı bu şekilde yapılıyor. Ben dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Sevgili dostlar merhaba. Bugün 11 Mayıs 2021 Salı. Arkadaşlar 28 Şubat 2021 tarihinde yapmış olduğumuz erik aşılarını kontrol etmek için buraya geldik. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi biz buraya iki tane kalem aşılamıştık. İkisi de gayet güzel bir şekilde tutmuş. Aşılarımız yaklaşık 40 santim sürgün vermiş ve gayet sağlıklı bir şekilde büyümelerini sürdürüyorlar. Arkadaşlar genelde yorumlarda daha çok aşı ne zaman yapılır diye sorular geliyor. Kısaca ondan bahsedeyim. Burası Kütahya Gediz Erdoğmuş Köyü. Burada rakım 730. Burada aşıların yapılma zamanı, yani yarma kalem aşısı, kabuk altı aşı, oyma aşı gibi aşıların genelde yapım zamanı Mart ayının başından Mayıs ayının ortasına kadar devam etmekte. Diğer yaprak göz aşıları ise Haziran ayı ortasından Temmuz sonuna kadar yapılmaktadır. Eğer durgun göz aşısı yapmak isterseniz onu da Eylül ayı, Ekim ayı içinde yapabilirsiniz. Tabii aşıların yapım zamanı bulunduğunuz bölgenin iklimine göre değişkenlik göstermektedir. Yani Akdeniz bölgesindeyseniz Ocak sonu, Şubat gibi belki aşı yapılabilir. Ben o bölgede yaşamadığım için tam kesin tarihlerini sizlere veremem. Ya da daha yüksek kesimlerde rakımı yüksek ya da kışları sert geçen bölgelerde Mart ayı başında değil de belki de Mart sonunda başlayabilir. Yani aşıların yapım zamanları. Bu konuda birçok soru geldiği için bunu da belirtmek istedim arkadaşlar. Yani kısaca bulunduğunuz bölgenin iklimine göre aşının yapım zamanı değişkenlik gösterebilir. Arkadaşlar aşı yaparken bazı hususları dikkat ettikten sonra aşılarımızın tutmaması için herhangi bir neden yok. Yani uygun zaman, uygun aşı kalemi ve biraz da dikkat sayesinde bu şekilde sizler de aşı yapıp güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.